Herkese merhaba. Ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden İlayda. Bugün sizlere karpuzun faydaları ve besin değerlerinden söz etmek istiyorum. Sizler de bu ve benzeri konular hususunda Diyet Asistan diyetisyenlerine başvurabilir ve haftanın yedi günü iletişimde kalacağınız online beslenme danışmanlığı hizmeti alabilirsiniz. Karpuz, eminim ki çoğumuz için yaz ayının vazgeçilmez meyvesidir. Vitamin ve minerallerden zengin olmasının yanı sıra saymakla bitmez faydalara da sahiptir. Gelin şimdi hep birlikte karpuzun faydalarına göz atalım. bir. Su ihtiyacınızı giderir. Sağlıklı bir yaşam için su içiyor olmak kaçınılmazdır. Bunun yanında su içeriği yüksek yiyeceklerden yana beslenmek de fayda sağlar. Karpuzun yüzde doksan ikisinin su olduğunu söylesem size. Dahası meyve ve sebzeler bu yüksek içerikleri sayesinde tok hissetmemize yardımcı olur. iki. Vitamin ve minerallerden zengindir. C, A vitamini, potasyum, magnezyum, B bir ve B beş vitaminlerini içerir. Aynı zamanda beta-karoten ve likopen dahil olmak üzere önemli antioksidanlardan da yüksektir. Karpuzun bu likopen içeriği yapılan çalışmalara göre antikanser etki de oluşturmakta. Bir de kalp sağlığı üzerindeki etkisine bakalım. Kalp hastalığı dünya çapında bir numaralı ölüm nedenidir. Diyet dahil olmak üzere yaşam tarzı faktörleri, kan basıncı ve kolesterol seviyelerini azaltarak kalp krizi ve inme riskinizi düşürebilir. Karpuzdaki bazı besin ögelerinin kalp sağlığı için özel yararları vardır. Çalışmalar likopenin kolesterol ve kan basıncını düşürmeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Ayrıca kolesterolün oksidatif hasarı önlemeye yardımcı olduğu gözlenmekte. Obez, menopoz dönemindeki kadın ve Finlandiyalı erkeklerde yapılan çalışmalara göre likopen ayrıca arter duvarlarının sertliğini de ve kalınlığını azaltabilir. Karpuz ayrıca vücuttaki nitrik oksit seviyelerini de artırabilen bir aminoasit olan sitrülini içerir. Nitrik oksit kan damarlarınızın genişlemesine yardımcı olur. Bu sayede kan basıncını düşürür. Karpuzdaki diğer vitamin ve mineraller de kalbimize iyi gelir. Bunlar A, C vitamini, B altı vitamini, magnezyum ve potasyumdur. beş. Antioksidan içeriği sayesinde iltihabı ve oksidatif stresi düşürebilir. altı. Maküler dejenerasyonu önlemeye yardımcı olabilir. Yaşa bağlı maküler dejenerasyonu yaşlı erişkinlerde körlüğe neden olabilen yaygın bir göz sorunudur. Likopen bu noktada yine antioksidan ve iltihap karşıtı bir bileşik olarak rol alıyor. yedi. Kas ağrısı rahatlatmak için kullanılabilir. Karpuzdaki bir amino asit olan sitrülin kas ağrısını azaltabilir. Ayrıca takviye olarak da bulabilirsiniz. Cildi ve saçı besler. Karpuzdaki A ve C vitamini cilt ve saç sağlığı için önemlidir. Bununla birlikte hem likopen hem de beta-karoten cildinizi güneş yağından korumanıza da yardımcı olabilir. dokuz. Sindirime faydalı etki gösterir. Karpuz bol miktarda su ve az miktarda lif içerir. Bunların her ikisi de sağlıklı bir sindirim için oldukça önem taşır.
Lif dışkımıza hacim verir. Su ise sindirim sistemimizin etkili bir şekilde hareket etmesini sağlar. Karpuz ile beraber su ve lif bakımından zengin meyve ve sebzeler tüketmek normal bağırsak hareketlerini sağlamaya yardımcı olabilir. Toparlayacak olursak, tüketmesi hem bu kadar keyifli olan hem de sağlığımız için tüm faydaları bize kazandıran bu meyveyi eminim ki diyetimize eklemek sizi de mutlu edecektir. Bu noktada elbette karpuzun da bir enerji değeri içerdiğini unutmamalıyız. Sizin için en uygun ve en sağlıklı miktarı belirlemek konusunda diyetisyeninizden destek alabilirsiniz. Diyetiniz sevdiğiniz yiyecekleri içermeli. Kendinizi en iyi şekilde hissetmenize yardımcı olmalı ve vücudumuzun ihtiyaç duyduğu tüm besin ögelerini sağlamalıdır. Yaşam tarzımız, beslenme alışkanlıklarımız ve de sağlık durumumuz göz önünde bulundurularak bizim için en uygun olan beslenme modeline diyetisyenimizle birlikte karar verebiliriz. Bu doğrultuda Diyet Asistan'ın kapıları sizlere her zaman açık. Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum sizlere. Hoşça kalın.